Haters.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ya bildiğiniz ya da belki bilmediğiniz size iki şey göstereceğim. Birincisi olarak Emz'e girdik. Telefonuna baktık. Gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Buradan Poco gözüküyor. İsterseniz bir daha bakalım.
I'm so overpowered about this.
Bakın. Bir Poco var orada. İkincisi ne, orada neden Poco var acaba? Diğer iki şeyde
Oh, one for the collection.
niye burada Colette'in koleksiyonunda Spike var, bakın.
You are going in my
Bakın orada Spike'ı görmüşsünüzdür. Neden acaba arkadaşlar, neden? Üçüncü şey de, üçüncüyü de söyleyeceğim. Leon'un suratını neden göstermiyorlar? Ben de bilmiyorum neden göstermediklerini. Acaba yüzün altında ne var?